Merhaba arkadaşlar, yeni bir ders videosu çekiyorum. İki Keklik e, türküsünü yapacağız. E, Muzaffer Sarısözen derlemiştir biliyorsunuz. Muzaffer Sarısözen çok önemli bir kişi. E, onun sayesinde e, yüzlerce türkü, e, eser diyeyim. Onları düzenlediği için e, bu zamana kadar geliyor ve bizler de bilebiliyoruz. Yoksa bunlar belki de kaybolup gidecekti bu eserler. O yüzden bunları notaya almak da işte çok önemli böylelikle. Evet. Muhayyer Kürdi bir eser. Biraz böyle aa falan yapacağız. <laughs> Nasıl yapacağız bilmiyorum ama biraz arızalar var. Ee, Si'ler, Si'lerimiz, fa'larımız böyle değişiyor. Bir diyez alıyor, bir natürel alıyor falan. Yani elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım tabii ki. Evet, şöyle bir başta saz yapalım, araname yapalım. Diye söze bir giriş yapacağız. <laughs> De ben nasıl okuyacağım onu bilmiyorum. Evet, e, baştaki e, saz kısmına bir solfejini yapalım önce. Nasıl başladım? Re, la, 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 si dedim. E, ne yapacağız? Re bu, la bu. Ne yapıyoruz? Şöyle re, e, bu şekilde solden açıyoruz. Re. Sonra e, aynı yerden la, la, la çıkıyor. <laughs> Nasıl yapacağız? La'yı daha kuvvetli üfleyeceğiz. Biliyorsunuz ince çıkacak. Hatta ben evet bu şekilde yapıyormuşum, gördüm. Hop hop yapıyorum iki kere. Yani re, la, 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 si diyeceğim. Evet, dediğim gibi arızalar var. Onları elimden geldiğince söylemeye çalışacağım. O şekilde arızalara basmanız lazım. Ee, yoksa melodimiz tam olmaz. Ee, yanlış olur yani. Arızalara basmamız lazım. Evet, gösteriyorum. Re, yine soldan açıyorum. Sırayla parmaklarımızı hop diye açıyoruz biliyorsunuz. Re, la, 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 si, sol, la, si, sol, fa, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, Do, re, mi, fa, mi, re, mi, do, si, si, la, la. Mi, re, mi, do, do, si, si, la, la. Si, la, sol, fa, mi, re, la, la, la. Si, la, si gibi bir şey yapmıştım. Sol, la, si, sol, fa, fa, mi, re. Mi, fa, mi, re, do, re, mi, fa, mi, re, mi, do, si, si, la, la. Mi, re, mi, do, do, si, si, la, la. Do, si, do, re, si, do. Dedim. <laughs> Kim dedi? Ben mi dedim onu? Dedik ve e, söze gireceğiz. Evet, ne yaptım burada? Buradaki e, aslında söze girişi verdik. Hani o şekilde girecek. O sesten girecek. Girmesi lazım. E, oradaki si'miz e, bakayım nerede? E, do, si, do, re, si, do dedi. Do. E, yukarıdaki ince olan do biliyorsunuz. Do, si, üç parmağımız kapalı. Dikkat edin. Do, si, do, re, si, do. Buradaki si'ler üç kapalı. Yani üç tane parmağımız kapalı. E, o şekilde belirteyim. Evet, söze giriyorum dedim değil mi? Yine e, üç kapalıyla bu şekilde başlayacağım. Ama ne yapıyorum? Re'den açacağım yine böyle. Hani böyle bir aha, ahenk katması için aslında bu şekilde yapıyoruz. Ah, bismillah. Diye verdik. Sonra Yani böyle bir şey değil mi arkadaşlar? Doğru mu yazın? <laughs> Ee, söze girecektim değil mi? Onu ben nasıl okuyacağım? Evet, şöyle göstereyim. Do, si, do, re, si, do. Yani buradaki e, şey, buradaki si'ler üç kapalı sözlerdeki. E, çok detaylı anlatmaya çalışıyorum. E, çünkü her yerden izleyenler, öğrenmek isteyenler var. Çok da güzel üflüyor arkadaşlar. Hani göremeyen, parmaklarımı göremeyen arkadaşlarımız var. Onlar için gerçekten e, doğru bir şekilde ve açık bir şekilde anlatmaya çalışıyorum ki doğru yapabilsinler diye. Söz kısmında yani şey o saz kısmını verdik, tamam mı? Benim de kafam karışıyor. Böyle ağır anlatmaya çalışıyorum ve beyin algılayamıyor. <laughs> Do, si, do, re, si, do dedik, söze giriyoruz. Oradaki si'ler aynı. Hep üç kapalı. Si, do, do, si, si, la, la dedim. Sonra sol, la, la, sol. Oradaki fa nasıl? Natural. Sol, la, la, sol, fa, mi, re. Re, sol, fa diyez. Üç kapalı. Fa, mi, fa, sol. Oldu mu? Ay, araya bir şeyler koyuyorum, o söylüyorum, olmuyor. Hmm, tamam, tekrar. Si, do, do, si, si, la, la. Sol, la, la, sol, fa, mi, re. Re, sol, fa, mi, fa, sol, la. Do, si, do, re, si, do. Si, do, do, si, si, la, la. Sol, la, la, sol, fa, mi, re. Re, sol, fa, mi, fa, sol, la. Si, la, sol, fa, mi, re. La, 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 si. Sol, la, si, sol, fa, fa, mi, re. Mi, fa, mi, re, do, re, mi, fa, mi, re, mi, do, si, si, la, la. Mi, re, mi, do, do, si, si, la, la. Si, la, sol, fa, mi, re, la, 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 si, la, si. Sol, la, si, sol, fa, fa, mi, re. Mi, fa, mi, re, do, re, mi, fa, sol, Mi re mi do si si la la. Mi re mi do do si si la la diyor. Sonra tekrar bu araname re la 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 diye sonra tekrar söz. Bence siz bu videoyu kulağınız kapalı dinleyin <laughs> dedim ama artık bu zamana kadar dinlediyseniz geçmiş olsun diyeyim kulaklarınıza. <laughs> Evet. Yani dediğim gibi hmm, si'lerimizde fa'larımızda değişiklik var. Zaten Türk müziğinde böyledir. Hani yukarıya çıkarken, yukarı çıkarken dedim yukarıdaki ince notalara çıkarken, hani kalından inceye doğru çıkarken genelde fa diyez falan alır yani. Fa diyez olur ve aşağı inerken yani artık e, seslerimiz gittikçe kalına düşüyorsa, yukarılardan iniyorsak mesela la sol e, artık fa, fa natürel mesela hani fa, mi, re gibi e, yani bu şekilde oluyor genelde müziklerimiz. Tabii arada farklılıklar oluyor, arızalar oluyor, makamlarda değişiklik olabiliyor. Ama genelde hani aklınızda olsun. Yukarıya çıkarken genelde bunlar e, bu şekilde incelir. Aşağı inerken kalınır. E, yani onun haricinde dediğim gibi bu arızaları söylemeye çalıştım sizlere. Söz kısmında dediğim gibi si'ler üç kapalı olacak ve ince olacak notalarınız biliyorsunuz. Hani normal bildiğiniz bu değil yani herhalde değil mi? Salavat üflemiyoruz. O yüzden o değil. Ne olacak? Bu olacak. Yani üçüncü derecedeki sesimiz olacak. Yani duyduğunuz gibi çok ince. Peki bu nasıl çıkacak? Bazı arkadaşlarımız soruyorlar. Hocam işte e, üflüyorum çıkmıyor. Yani şöyle ben hani bu şekilde <laughs> üflüyorum. Yani bağırdığınızı e, düşünün. Yani güzel bir tabir olmadı ama e, mesela çocuklar <laughs> yani çocuklar <laughs> çocuklara bağırırken sesiniz inceliyor ve gür çıkıyor. Tiz bir ses çıkıyor, değil mi? E, yani tabii çocuklarınıza bağırmayın. Ben de bağırmamaya çalışıyorum. <laughs> e, hani bağırıyormuş gibi. Güçlü böyle. Çığlık atıyormuşsun gibi. Bir deneyin bakalım dediğim gibi oluyor mu? Dudağınızı biraz daha büzüp hani biraz daha öne doğru belki uzatıp diye böyle sert bir şekilde üflerseniz ince notalarınız çıkacaktır.
Ee, yani bu üçüncü derecedeki sesleri çok üflemeyen arkadaşlar varsa bunları e, biliyorum kulağınıza ilk başlarda güzel gelmeyecek. Ama üfledikçe sizler de o sesleri oturtacaksınız ve bunların daha güzel çıkması için de ne yaptık? Püf noktalarımız aşağıdan açıyoruz yani bu şekilde. Yani ben si diyeceksem onu bu bütün parmaklarımı kapatıyorum. Parmaklarım sırayla hani bu şekilde ha değil de ha falan gibi. <laughs> Yani nasıl? Gerçi ben okuyamıyorum ki yani çok ince bir ses olduğu için Allah ee, okuyamıyorum. Ee, şurayı söyleyebilirim. Re la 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 si. Yani yazı yaz demiyorsun da yazması oyalı si la si. Hani ben orada re la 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 si dedim ama orada si la si diyebilirsiniz mesela. Yazması oyalı, kundurası boyalı, yar. Yani ben tabii bilmiyorum. Bilmediğim çok belli oluyor ama hani şunu demek istiyorum. Nasıl okuyorsak o nameleri neyde de verebiliriz. O zaman daha güzel duyuluyor sesimiz. Yani işin sırrı burada. Okuduğunuzu düşünün. Ee, o şekilde üfleyin. Evet. Bakalım kimler üfleyebilecek çok merak ediyorum. Ee, desteğinizi bekliyorum. Manevi olarak desteğiniz benim için çok önemli biliyorsunuz. Bakıyorum, kontrol ediyorum. <laughs> Evet, kolay gelsin arkadaşlar. Bugün de ders videosu yapmış olayım. Ee, görüşürüz yine.